Aslına bakarsanız şöyle cevaplandırmakta fayda var. Aslında tek başına siz yapmayacaksınız zaten. Bilmiyorum bu rahatlatıcı bir şey oldu mu? Neden? Çünkü Kyani'de biz iki artı bir hat inşa ediyoruz. Ve, ve tüm hattımızdaki cirodan, cirodan ciro komisyonları elde ediyoruz. Ve genellikle başarılı olan kişiler, yani iki hattınızda birer tane başarılı bir insan olması sizin Kyani işinizde başarılı olmanız anlamına geliyor. Yani Kyani işini yapıyor olduğunuz anlamına geliyor. Hani diyorsunuz ya, ben yapabilir miyim acaba? Ve bu başarılı insanları sizin bulmanız gerekmiyor. Başkaları da bulsa olur. Başka şehirlerden başka birileri bulsa da olur. Başka ülkelerde başka insanlar da bulsa olur. Hayatınız boyunca tanışmayacağınız insanlar olsa da olur. Bu insanları siz mi bulmuşsunuz, başkaları mı bulmuş? Kyani komisyon planı bununla ilgilenmiyor. Kyani komisyon planının ilgilendiği şey şu: bu ticareti siz mi başlatmışsınız? Diyelim ki başarılı insandan kastımız iki tane diamond olsun. Diamond kariyeri başarılı bir kariyer olarak varsayalım. Bu iki diamond'ın sizin tanıdık çevrenizden çıkma olasılığıyla tanıdıklarınızın tanıdık çevrelerinden çıkma olasılığı arasında büyük fark vardır. Sizin yüz kişilik bir listeniz vardır. yüz kişilik listede insan tarama programını çalıştırırsınız. Ve belki de o iki kişi o yüz kişi içinden çıkmaz. Ancak yüz kişinin yüzer tane tanıdığı varsa potansiyel anlamda on bin kişi vardır. Ve iki tane Diamond'ın on bin kişilik bir potansiyelden çıkma olasılığı her zaman çok daha yüksektir. Sizin burada dikkat etmeniz gereken tek şey var. İnsan tarama programını çalıştırmaya devam etmektir. İnsan tarama programını çalıştırmaya devam ettiğiniz sürece insanlar insanları tanır, onlar diğerlerini tanır, onlar diğerlerini tanır, onlar diğerlerini tanır mekaniği işler. Ve fikir iyi bir fikirse sürekli olarak insan tarama programını işletmeye devam eder. Dolayısıyla sorunun cevabı bence en doğru şekilde ya da farklı bir bakış açısı eğer istiyorsanız bu şekilde ifade edebiliriz diye düşünüyorum. Yani işi siz yapmayacaksınız zaten. Ve işi siz yapmamalısınız zaten. Ben yapabilir miyim sorusunun cevabı farklı bir bakış açısıyla bu şekilde ifade edilebilir.